5, 4, 3, yalvar artık. 2, 1.
Tamam. Tamam ya, yalvarıyorum. Yapma.
İçeride kim var? Yaklaş. Ekim! Biraz daha yaklaş. Gözlerime bak. Şimdi daha inandırıcı söyle.
Ekim! İçeride kim var? Tamam. Yalvarıyorum sana. Ne istersen yapacağım. Tamam?
0.
Hayır.
Açın kapıyı Ekim!
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın Leyla'ya, ne yaptın?
Dur, sakin. Bir şey yapmadım. Yani şimdilik.
Şimdilik ne demek? Ne demek şimdilik?
Senin içinden bir panter çıktı bakıyorum. Ekim! Ekim iyi misin? Ekim! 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 Kanat'ta şahane bir çift olabilirdiniz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Neden böyle bir yalan söyledin?
Bunu bir uyarı olarak düşün. Artık kaza konusunu deşmeyi bırakacaksın. Yoksa
Ne yoksa?
zaten gereksiz bir davaydı. Altından bir şey de çıkmadı. Bırak gitsin. Ekim! Ekim!
Madem eminsin bu davadan bu kadar rahatsın, neden böyle çirkin bir şantaja gerek duydun?
Çünkü artık senin durdurulman gerek, anladın mı? Hı hı. Serseri mayın gibi ortalıkta dolaşıp huzursuzluk çıkarıyorsun. Bilip bilmeden herkesi zan altında bırakıyorsun. Polis, karakol, herkesi uğraştırıyorsun.
Çok mu umursuyorsun sen onları? Kimi kurtarmak senin derdin? O nefret ettiğini söylediğin Melisa'yı mı? Yoksa sana işkence yaptığını söylediğin abini mi? Hangisini?
Doğru söylüyorsun. İkisi de umurumda değil. Senin attığın her adamın cezasını günün sonunda ben çekiyorum. Sen hayatımıza girdiğinden beri her şey daha beter oldu. Benim o sırtımdaki yaralar daha çok arttı biliyor musun?
Ama o çok sevdiğin arkadaşının tüm dünyaya rezil olmasını istemiyorsan artık duracaksın. Ha bu arada Kanattan da uzak duracaksın.
Neden?
Hiçbir şeyi hak etmeyen ama hak etmediği halde herkesi, her şeyi elde edemeyeceğini öğrenmesini istiyorum çünkü.
Sen gerçekten zavallısın.
Bu kısım biraz fazla yaraladı sanki seni. Bak, günün sonunda çok merak ettiğin sorunun cevabını alacaksın. Yolun sonuna geldiğinde hangisini seçeceksin? Leyla'yı mı? Kanat'ı mı? Daha fazla zamanın kalmadı. Ver kararını. Bu kadar kolay olacağını düşünmedin değil mi? Son kez soruyorum. Dediklerimi yapacak mısın? Anlaşıldı.
Hadi hadi tamam. Tamam Allah'ın cezası. Tamam, ne istersen yapacağım. Kapat, kapat. Şu videoyu da gözümün önünde sileceksin.
Güzel. Dostluk kazandı demek diyorsun.
Sil hadi.
İzle dur. Ah.
Leyla nerede? Ha? Ne yaptın ona?
Koridorun sonunda, soldaki odada.
Ekim, Aziz, ne oldu burada?
Abi. Abi sonunda. Abi bilmiyorum ne oldu. Birileri geldi. Biz burada kilitlediler. Bir şeyler oldu. Anlamadım ne olduğunu.
Geçti, geçti. Şimdi çıkacağız. Tamam.
İyi ki. İyi ki geldin.
Siz nasıl geldiniz buraya?
Ben buraya Leyla'yı aramak için girdim.
Yani girdik. Biz Ekim'le koridorda karşılaştık. Birisi Leyla'nın telefonundan mesaj atmış. Zor durumdayım yardım et diye. Sonra bizi buraya kapattılar. Bir şeyler oldu anlamadım ki. Ama birileri bize bir oyun oynuyor abi.
Tamam. Anlayacağız olayın iç yüzünü. Merak etme sen.
Ekim?
Kız da panik yaptı. Daha fazla üstüne gitmeyelim.
Hadi gel. Bir hava al sen.
Tamam.
Leyla. İyi misin sen? Bak bana bak bakayım.
Aç, aç şunu aç, aç.
Tamam. Tamam. Bak bir yerine bir şey olmadı değil mi? Bir şey yapmadılar sana. Tamam. Tamam.
Videomu çekti. Videomu çekti, videomu çekti. Rezil olacağım herkese. Ne yapacağım? Ekim videomu çekti, videomu çekti.
Hayır, hayır. Tamam, tamam bir tanem ne olursun sakin ol. Tamam üstünü giydirelim çıkalım buradan bekle.
Tamam, tamam.
Giy bunu. Giy, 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 giy. Giy. Tamam sakin ol. Sakin ol hiçbir şey olmayacak.
Nasıl?
Boş ver sen nasıl olduğunu.
Konu kapandı yani öylece, öyle mi?
Evet kapandı. Hiçbir şey olmayacak.
Peki benim yaşadığım bu utanç, bu çaresizlik hepsi geride kaldı mı?
Tamam biliyorum yaşadığın şey çok zor. Ama ben her şeyi hallettim tamam mı? Sen düşünme. Geçti inan bana.
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Leyla. Leyla bak ne olursun yapma böyle. Bir dinle bir bekle beni. Kaçma benden bir dur. Bir dur. Ya ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama buna izin ver lütfen.
Bütün bunlar neden benim başıma geliyor sence? Hiç düşündün mü? Anlamıyor musun? Sen bana sadece zarar veriyorsun. Bana yardım mı etmek istiyorsun? Uzak dur o zaman. Karışma. Ben bu dünyada yokmuşum gibi davran. Ancak o zaman yardım edersin.